Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela Hoca. Bildiğiniz üzere ben KPSS ön lisans için böyle bir kamp oluşturdum. Hani sizlerden gelen yorumlara göre videolar hazırlıyorum. Mutlak değerle ilgili soru çözer misiniz dediniz. Ben de tamam dedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Mutlak değer dışında daha başka videolarım da var. Onlara da bakabilirsiniz. Ön lisans sınavına kadar sizler hangi konulardan video istiyorsanız yorumlara yazın. Ben illaki dönüş yapıyorum. Video hazırlamaya çalışıyorum. Çıkmış sorulara benzer sorularda da video oluşturuyorum. Hemen başlayalım. Şimdi mutlak değerden her zaman siz nasıl çıkacaksınız? Pozitif olarak çıkacaksınız. Yani buradaki eksi 7'nin mutlak değeri tabii ki de 7 olarak çıkacak. Peki 3'ten 5'i çıkartıyorsunuz. Eksi 2, fakat eksi 2 değil, mutlak değerden 2 olarak çıkacaksınız. Aranızda ne varmış? Aranızda eksi varmış. O zaman aranıza da eksi koyuyorsunuz. 5. Buradan Denizli geldi. Tamam, devam edelim. Şimdi sayı doğrusu üzerinde sıfıra uzaklığı 4 birim olan sayıların çarpımı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sayı doğrusu o zaman çizelim. Tamam mı? Sen sıfıra uzaklık olarak 4 birimsen bu sayılardan ya mesela atıyorum eksi 4 değil mi? Eksi 4. Sıfır olan uzaklığı bakın kaç birim oldu? 4 birim oldu. Peki başka ne olur? Başka ne olur? Bir de 4 artı 4 alsam yine uzaklığım 4. Zaten mutlak değer ne demek? Bir yere olan uzaklığınız olarak düşünebilirsiniz. O zaman buradan 0 olan uzaklık 0 tam ortadaysa bir 4'sünüz bir de eksi 4'sünüz. Bunların çarpımından eksi 16 gelir arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği geldi. Peki devam edelim. Şimdi buna bakalım. Siz karekök içerisindesiniz, A karesiniz. Siz aslında buradan nasıl çıkarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde. Siz aslında mutlak değer A olarak çıkacaksınız. Çünkü neden? Diyelim ki eksi 2'nin karesinin karekökü. Bu nasıl çıkacak? Ya eksi 2 olarak mı çıkacak? Hayır, 2 olarak çıkacak. Aslında eksi 2'nin mutlağını aldınız ve 2 dediniz. O zaman siz buradan mutlak değerle çıkacaksınız. A karekök içerisinden mutlak değer A diye çıkar. Artı, şimdi A eksi B'nin mutlak değerini yazalım. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir şey var. Bakın şu eşitsizlik çok önemli. Bakın siz eğer sıfırdan küçükseniz siz mutlak değerden eksiyle çarpılıp çıkarsınız. Bakın bu eksi a diye çıkacak. Örneğin eksi 2 mutlak değerden eksi 2 bakın mutlak değerden nasıl çıktı? Artı 2 diye çıktı. Yani mutlak değeri alırken aslında eksiyle çarpmış oldum ben. Sen sıfırdan küçüksen mutlak değerden eksiyle çarpılıp çıkarsın. Artı bakın A'dan B çıkartıyor. Bakın A'dan B'ye küçükten büyüğe çıkartırsan sen eksisin aslında. Sen burada eksi bir şeysin. Örneğin eksi 3'sün. Eksi 3 mutlak değerden nasıl çıkacak? Artı 3 diye. Aslında sen yine burada eksiyle çarpılıp çıkacaksın. Yani burası eksi A değil mi?
Eksi eksiden dolayı artı b. Yani burası eksiyle çarpılıp çıktı. Peki bunları toplayın arkadaşlar. Eksi 2a artı b. Hangisi oldu? Tabii bu b eksi 2a şeklinde de yazılı. Pek önemli değil. Şu şekilde. Peki devam edelim. Şimdi burada ne diyor? Arkadaşlar ifadesinin en küçük değeri için a artı b bölü a eksi b oranı kaçtır? Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Mutlak değerden siz ya artı olarak çıkacaksınız ya da sıfır olarak çıkacaksınız. Yani bunun daha küçük bir şeyi olmaz. En küçük o zaman artı yerine sıfır olarak çıkartalım. O zaman 2a eksi 3b. En küçük mutlak değerden en küçük sıfır olarak çıkarsınız. Sıfırsa. O zaman buradan hemen diyeceksiniz ki eksi 3b diğer tarafa gidecek. Nasıl gidecek? Artı olarak. 2a eşittir 3b. Peki burada 2a eşittir 3b ise ben a yerine 3k, b yerine de 2k derim. Tamam mı? Peki o zaman a gördüğüm yere 3k diyeceğim. Bakın bu neden böyle oluyor? Çünkü 2 ile 3k'yı çarptığımda bakın 6k. 3 ile 2k'yı çarptığımda 6k. Tamam mı? Sağlamasını da yapabilirsiniz. A gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş? 3k. 3k artı B gördüğüm yere de 2k bölü A eksi B. 3k eksi 2k'dan k. Değil mi? O zaman 3k artı 2k 5k bölü k'dan sadeleştir 5. Doğru cevap C seçeneği geldi arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Şimdi iki tane mutlak değeri toplamış 0 olmuş. Şimdi sen nesin diye soruyor arkadaşlar. Yani mutlak değerden sen ancak sıfırsan 0 olarak çıkarsın. Burası da sıfırsa ancak 0. O zaman x eksi 2 eşittir 0 ise x buradan 2 gelir. Aynı şekilde burada da y artı 3 eşittir 0 ise 3'ü o tarafa atın. Y eşittir eksi 3. O zaman buradan çarpımları ne geldi? Eksi 6. Doğru cevap E seçeneği geldi arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Şimdi olmak üzere A'nın tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi diyor ki A eksi 2'yi mutlak değerden A eksi 2 diye çıkardım. Tamam. Peki. Burada da A eksi 4'ü ne yapmış? Heh, gördüm. 4 eksi A diye çıkartmış. Peki aslında şöyle mi diyeceğim? A eksi 2 bakın aynen çıkmış. Yani ben nasıl aynen çıkarım? Pozitifsen. Pozitif. Peki nasıl ters çıkarım? Negatif. Yani ben pozitifsem aynen çıkıyorum. Negatifsem eksiyle çarpılıp çıkıyorum. Tamam. O zaman burada a eksi 2, a eksi 2 pozitif ne demek? Sıfırdan büyük demek. Değil mi?
Peki a büyüktür 2. Bu arada 0'a eşitsem de aynı çıkarım değil mi? Mesela 0'ın mutlak değeri 0'dır. O zaman buraya yani eşittir de koyabilirsiniz. Peki negatifsem de a eksi 4 küçüktür 0 ya da ne diyeceğim burada? A küçüktür. Eksi 4'ü diğer tarafa atın. 4. A küçüktür 4. Şöyle alalım hatta şununla. A küçüktür 4. A büyük eşit 2. O zaman buradan bu A'lar ne olur? A 2'den büyük veya eşitse 2 olur, 3 olur. 4 oluyor mu? Mesela kendi kendinize de deneyebilirsiniz. Bakın burada eşitsizlik koymayı unutmuşuz belki. 4'ten 4 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. O zaman burası eşittir de olur. O zaman 2, 3, 4. Bakın bunların hepsi sağlar. 2 koyun bakın. 2'den 2 çıktı 0, 0. 3 koyun. 3'ten 2 çıktı 1. 3'ten 2 çıktı 1. Sağladı. 4 koyun. Oldu. 5 koysam 5 oluyor mu? Koy kendi kendine. 5 koydum buraya. Bakın. 5 koyduğumda burası sağlıyor. Değil mi? 3 eşittir 3. Ama 5 koydum buraya. 5'ten 4 çıktı 1. 4'ten 5 çıktı eksi 1. Olmadı. Demek ki sen 2'ye büyük veya eşitsin. 4'ten küçük veya 4'e eşitsin. 2, 3, 4. Başka da bir şey yok. Bunların toplamı ne oldu? 5, 4, 9. Doğru cevap D seçeneği. Peki devam ediyorum. Şimdi x'in alabileceği değerlerin çarpımını sormuş. Arkadaşlar şunu şöyle yapabilirim bakın. Buradaki 3 var ya, o 3 zaten pozitif bir şey. O 3'ü ben dışarıda da görebilirim. 3 mutlak değerci x artı 5 çarpı mutlak değerde x eşittir 24. Peki o zaman burayı bir toparlamak istersen bakın. 3 tane şeye 5 tane şey daha ekliyorum. 8 tane şey oldu. Eşittir 24. Peki bunları sadeleştirelim şimdi de. Bakın bununla bu gitti. Mutlak değerce x eşittir 3 ise sen mutlak değerden 3 olarak çıkıyorsan sen ya 3'sün ya da eksi 3'sün. Değil mi? O zaman burada x'in alabileceği değerler çarpımı 3 ve eksi 3 çarpımları eksi 9 arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi tekrar söyleyelim. Bakın x eksi 3 eğer mutlak değerce 5'e eşitse buradan iki durumunuz var. Ya diyeceksiniz ki kardeşim x eksi 3 eşittir 5 ya da x eksi 3 eşittir eksi 5. Yani sen eksi 5 olsan dahi 5 diye çıkacaksın. O yüzden ya artılısın ya da eksilisin. Peki tamam. Bunları yapalım. Eksi 3 diğer tarafa gitsin. X eşittir eksi 2. Eksi 3 diğer tarafa gitsin. X eşittir 8. Bunlar ne oldu? Eksi 2'ye 8 cevap B seçeneği. Peki.
Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Diğer videolara da bakın mutlaka. Hani elimden geldiğince çıkmış sorulara benzer sorular da öğretmeye çalışıyorum. Bazen böyle daha temel sorular da yazmaya çalışıyorum. Şimdi hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz bakın. X eksi 5. Bakın x eksi 5. Burada da 5 eksi x var. Örneğin 3'ü mutlak değere soktum. Bir de eksi 3 mutlak değere soktum. İlla ki biri diğerinin eksisi değil mi? Yani ben bunu aynen çıkartırsam x eksi 5 diye. Bu aslında bunun eksilisi. Değil mi? Eksilisi. Yanımda eksi 5'im var. Bir de burada eksilim var. Eksi, eksi. Değil mi? 5 eksi x. Şöyle yapayım. O zaman tamam. Eksi x'ten dolayı aslında burası zaten artı oluyormuş. Yani görmezden gelebilirmişiz. Artı 5 eksi x. Bunlar ne oldu? X eksi 10. Toparlayın. Bakın x'ler gitti. Eksi 10, 5 daha. Eksi 5. Buradan doğru cevap. Tekrar söyleyeyim. Bakın mutlak değerin içerisinde 3 var. Mutlak değerin içerisinde eksi 3 var. Bunları ben uydurdum. Uydurdum. Siz burada 3'seniz burada eksi 3'seniz biri illaki tersi. Burada da biri illaki tersi. O zaman biri diğerinin eksisi olarak çıkacak. Sen bunu böyle çıkartıyorsan bunu tam tersi olarak çıkartman lazım. O yüzden önüne eksi koyacaksın. Eksi koyduğum anda zaten bu eksiyle o eksi birbirini götürdü. Artı oldular. Buradan zaten sadeleştirince eksi 5 geldi arkadaşlar. Peki. Şimdi ifadesinin en küçük değerini sormuş. Arkadaşlar en küçük değer için siz şunu düşüneceksiniz. Ya ben nasıl en küçük olabilirim? Mutlak değerim zaten. Yani ben mutlak değerin içerisinden nasıl en küçük çıkarım? 0 koyarsam ancak. Yani içerisi 0 olması gerekiyor. O zaman ben bunun için 0, bunun için 0, bunun için 0 yapayım. Yani benim kritik nokta dediğim şeyler, içeriği 0 yapan şeyler. Bakın x eksi 2 eğer 0'sa her yere x eşittir 2 yerleştirin. Tamam. X eşittir 2 yerleştirelim. Bu birinci olsun. X eşittir 2 koyduğumda bakın burası komple 0 oldu. Artı. 2 koydum. 2 kere 3 6 değil mi? 6 eksi 12 eksi 6 ama mutlak değerden 6 diye çıktı. Artı 2 koydum. 2. Yani burada aslında 8 diye çıktınız. Peki. Başka bir şey koyalım. Şimdi buranın içini 0 yapan değer ne? 3x eksi 12 eşittir 0. 3x eşittir 12. X eşittir 4. Peki x yerine 4 koyalım şimdi. 4 koydum. 4'ten 2 çıktı. 2, 2 artı burası 0 artı 4. Yani buradan ne geldi? 6. Peki ne kaldı? Ne kaldı? Son olarak şuranın içini 0 yapan değer zaten 0 değil mi? Peki o zaman ben bir de şuraya 0 koyarsam yani şurada yıldız, son yıldızımız için yerimiz kalmadı. Şurayı yazalım. Son yıldızımız için de şimdi elimde ne kalmış? Şu. Burayı 0 yapan değer 0. Her yere 0 koyuyorum. 0'dan 2 çıktı. Eksi 2 ama mutlak değerden 2 diye çıktı. Artı. 0'dan 12 çıktı. Eksi 12 ama mutlak değerden 12 diye çıktı. Zaten burası 0. O zaman buradan 14 geldi.
En küçüğü soruyor. Bitti. Çok şükürler olsun. En küçük. Şimdi benim değerlerimden bir tanesi ne geldi? 8. Bir tanesi 6. Bir tanesi de 14. En küçük neymiş? 6'ymış. Doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ettim. Şimdi denkleminin kökler neyi? Çarpımı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bakın 4 x eksi 20, 15 eksi 3x, 2x eksi 10. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Herkesi paranteze alalım. Tamam mı? Paranteze alalım. Mesela burası 4 parantezinde ne olur? X eksi 5. Mutlak değerdeyim. Sorun yok. Artı. Burada da 3 parantezinde, değil mi? 3 parantezinde şöyle yapsaydık daha güzel olurdu. 3 parantezinde. 3 parantezinde 5 eksi x mutlak değerde. Eksi mutlak değerde 2 parantezinde x eksi 5 mutlak değer eşittir 35. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen yapalım. Bakın bu sayılar dışarıya kendileri direkt çıkabilirler. Çünkü bunlar zaten pozitif şeyler. O zaman 4 tane x eksi 5 mutlak değerde artı 3 tane x 5 eksi x değil mi? Bu sefer 5 eksi x varmış burada. Hemen şuraya yazalım. 5 eksi x mutlak değerde. Eksi 2 tane x eksi 5 mutlak değerden eşittir 35. Peki. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bakın. Ya sonuçta x eksi 5 tamam mı? Mesela 3 de mutlak değerden 3 diye çıkacak. Eksi 3 de mutlak değerden 3 diye çıkacak. Yani sizin şuradaki x eksi 5 mi 5 eksi x mi ne olduğu umurumuzda değil. Zaten her türlü aynı çıkacak değil mi? O zaman şöyle yapalım. Şöyle hemen alalım. Bakın 7 bu ikisinin toplamını alacağım. Katsayılarını alacağım. Yani şu anda bunların hepsi aynıymış gibi görelim. Tamam mı? 7, 4, 3 daha 7, 2 çıkart 5. 5 tane x eksi 5 eşittir 35 ise sadeleştir bunları. Demek ki meğersem benim bu x eksi 5 mutlak değerimden neymiş? 7'ymiş. O zaman hemen şuraya yazalım. Mutlak değerce, mutlak değerce x eksi 5 mutlak değerce 7 ise buradan ben ya x eksi 5 eşittir 7 derim ya da x eksi 5 eşittir eksi 7 derim. Peki. O zaman burada eksi 5'i atın diğer tarafa. X eşittir 12. Eksi 5'i atın diğer tarafa x eşittir eksi 2. Bunların çarpımı 12 çarpı eksi 2 çarpı eksi 24. Çok güzel soruymuş arkadaşlar. Cevap D seçeneği geldi. Peki. Devam edelim. Peki. Çözüm kümesini sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın aynı mantıkla. Bakın x parantezine alalım. X eksi 4 eşittir x eksi 4 çarpı x. Bakın zaten bu x'i böyle de yazabilirim. Yani mutlak değerce x eksi 4. Bunları aynı şekilde yazabilirim. Değil mi?
Tamam. O zaman şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın. İki tarafta da x eksi 4'lü şeyler var ama <laughs> direkt sadeleştirmeyin. Yani sadeleştirecekseniz de o şeyi görün yani x eksi 4 sıfıra eşit. Şimdi ben bu şeyin hepsini diğer tarafa atayım. Bakın. Mutlak değerce x, değil mi? X eksi 4 eksi x eksi 4 mutlak değer x parantez yani eşittir 0. Yani şimdi ben o zaman mutlak değerce x eksi x, değil mi? Parantez içerisinde x eksi 4 mutlak değer eşittir 0. Ne yaptım? Aslında ben ortak çarpan parantezini aldım. X eksi 4 mutlak değer her ikisinde olduğu için parantezini aldım. Sonra mutlak x eksi x kaldı, değil mi? Peki buradan x eşittir 4 olur, değil mi? 4 iki tarafı da sağlar. Zaten 4'ün olduğu olması lazım. Mesela bu olmaz. Bunlardan hepsinde varmış. Peki <laughs> mutlak değerce x eksi x eşittir 0 ise x eşittir x. X eşittir x ne demek? Yani burada siz pozitif tam sayıların hepsinden bahsediyorsunuz, değil mi? Yani pozitif tam sayıların hepsinden bahsediyorsunuz. O zaman burada mesela 3 koydunuz eşittir 3 çıktı. Eksi 3 koydunuz, değil mi? Ama bu eksilisi. Yani eksiler olmaması lazım. Yani pozitifler olması lazım. Sen pozitifsen sıfırdan büyüksün. Kim sıfırdan büyük? Bu. Sen sıfırdan büyüksün. 4 de var zaten içinde sıfırdan büyükse, değil mi? O zaman cevap sıfırdan sonsuza kadar hepsi çıktı arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi bu da çok güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bunun çözüm kümesini istiyorum. Ben mutlak değerce x artı 5'in artı 3'ün eşittir 4 olduğunu biliyorsam. Bir tane mutlak değeri bir çıkartalım bakın. X artı 5 mutlak değerdeyim. Artı 3 eşittir 4 ya da x artı 5 mutlak değerce artı 3 eşittir eksi 4. Tamam mı? 4'ü bir artılı bir eksi çıkarttım. Peki bu durumda şimdi ne oldu? Şöyle yapalım. X artı 5 mutlak değerce eşittir. Çıkarttık. 1 kaldı değil mi? Yani şunu şöyle alalım. Tamam mı? Bununla daha uğraşacağız. Bir de şöyle bir şey vardı. X artı 5 mutlak değerce 3 attınız bu tarafa eksi 7. Bir şeyin mutlak değeri eksi olmaz. O zaman buradan reel kök çözüm kümesi gelmeyecek diyeceksiniz. Burası gitti. O zaman kim kaldı? Diğer taraf. Burayla tekrar uğraşmamız lazım. Burası x artı 5 mutlak değerce 5 1'e eşitse ben buradan diyeceğim ki kardeşim x artı 5 ya 1'miş ya da x artı 5 eşittir eksi 1'miş. O zaman bu kökler ne geldi? Bakın x eşittir 5'i attınız bu tarafa eksi olarak eksi 4 geldi. Burada da x eşittir 5'i attınız bu tarafa eksi 6 geldi. Eksi 4'e eksi 6 doğru cevap hangisi geldi? E seçeneği geldi arkadaşlar. Ben şıkları bazen göremiyorum. A'yı işaretliyordum istemeden. Cevap E.
Peki bunu yapalım arkadaşlar. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Hemencecik yapalım. Şimdi x eksi 5 mutlak değerce var. Burada ne var? 3x artı 13 var. Peki ben şöyle söyleyeyim size. Ben x eksi 5 eşittir 3x artı 13 diyebilirim. Değil mi? Yani belki de bunlar birbirine eşitmiş. Ben bunu bu tarafa atayım. 2x. Bunu bu tarafa atalım. Değil mi? Eksi 18. X eşittir ne geldi buradan? Eksi 9. X eşittir eksi 9 olabilirmiş. Peki belki de bunlar zıt işaretliymiş. Değil mi? X eksi 5 eşittir. Bunun tam zıttı. Eksi 3x eksi 13. Bunu atalım bu tarafa. 4x eşittir. Bunu bu tarafa atalım. Ne gelecek? 13, 5 çıkartalım. 8. Eksi 8. X eşittir buradan ne geldi? Eksi 2. O zaman buradan köklerden bir tanesi eksi 9, bir tanesi eksi 2. 9 kere 2 18. Pozitif olan cevap E seçeneği arkadaşlar. Peki. Burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Mutlak değerle ilgili video isteyen arkadaşlar için gelsin bu. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur arkadaşlar. Sizler de videomun altına yorumlar bırakabilirsiniz. İşte çalışmalar nasıl gidiyor, hangi konulardan neler istiyorsunuz, video gelsin mi, ne gelsin diye. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.